Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Emz karakteriyle oynayacağız. Yanımda da arkadaşım Kaan var. Kaan da Surge oynuyor.
This is so lame. Yeah!
Yeah, Surge. Evet, şu sesimizi biraz kısmak istiyorum arkadaşlar. Evet.
Uh, I could do this if I wanted to.
Edgar'la oynamak istedim. Edgar ve Leon çift hesaplaşmada. Hadi başlayalım. Evet. Hadi başlayalım.
Can't believe I have to do this.
Ağaçtan bir bomba. Leon çok güzel karakter. Kaan, tebrikler Kaan. Kaan'cığım şu anda görünmezsin, çıkabilirsin.
YOLO! Woo!
Oo, görünmezliği de bayağı uzun sürüyor. Ha, bitmiş.
Get away from me! No way!
Kaan biraz yardımcı olsan bana. Evet, yenildik. Kaan fazla yardımcı olmadı. Bakalım tekrar deneyeceğiz. Bak Kaan'cığım, ben Edgar'ım, tamam mı? Bana yardımcı ol. Hadi. Hadi lütfen. Aha, aha, aha. Çok güzel yere girmişim. Teşekkür ederim Kaan'cığım. Beni takip etmen bana çok duygusal anlar yaşattı ama maalesef kaybettik.
Boring!
Again. Bütün özel hayatımız sosyal medyada.